GPM Motovlog'dan herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Başlıktan da anlayacağınız günü gibi bugün temizlik günümüz var. Motorumuz böyle. Aparatlarımız şöyle. 6. <laughs> kattan aşağı indirdik. Önce malzemelerimizi tanıtalım. DALİN'le bıcı bıcı yaptıracağız. Şöyle bir kovamız var. Bezlerimiz var. Şöyle. Diş fırçamız var. Zinciri temizlemek için kullanacağım bunu. Diğer aparattan bulamadım. Şöyle bir Yamaha'nın orijinal zincir yağı var. Burada da zinciri temizlemek için gaz yağımız var. Ufaktan başlasın bakalım serüven. Şöyle bezimizi de alalım. İlk başta zincir yağını, zincirdeki pis ıvır zıvır muhabbetlerden bir kurtulalım bakalım şöyle. Şunu atalım şuraya. Şöyle başlasın bakalım. Şunu açalım. Yağını çok fazla tavsiye ettiler. Daha temiz olduğunu falan söylediler. İlk başta şöyle bir bol bol sıkalım. Üstündeki pisliklerden vesaire bir arındıralım. Bugün sizinle böyle tatlı tatlı temizlik videosu yapacağız. Gazlama videolarını daha sonra devam ederiz. Şöyle bir bol bol sıkalım biz bundan. Oh, mis gibi. <laughs> Bu arada gaz yağını neyden yapıyorlar, nasıl yapıyorlar hiç bilmiyorum ama duyduğum kadarıyla mazotun inceltilmiş hali mi ne, öyle bir şeydi. Şimdi şöyle şunu da görüyorsunuz dostlar. Leş gibi zincirimiz. Bayağıdır temizlemiyorduk. Kilometresi geldiği için bakım kilometresi. Şöyle bir oriklerin arasını güzelce temizleyelim. Zaten birazdan buradan bol bol akıntıyı göreceksiniz. Diğer fırça olsaydı daha kolay olurdu ama bu da işimizi görür fazlasıyla. Hiç yoktan iyidir. Evet dostlar, şöyle devam ediyoruz. Bu arada bu benim kullandığım <laughs> kendi diş fırçam. Ömrünü de böyle tamamlamış oldu. Emektar. Şöyle. Sanırım. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Elimde bayağı bildiğiniz yağ oldu zaten. Şimdi şu alt kısımları da şöyle bir tur geçtikten sonra elinizde imkan yoksa evde bunu değerlendireceksiniz. Şimdi bununla üstündeki kaba pisliği aldık. Oh, tekrar sıkalım. Zincirler kendine geliyor dostlar. Şimdi bezden şöyle kendimizi de mahvettik. Şurayı görüyorsunuz zaten, bayağı bildiğiniz kiri pisliği atıyor. Şöyle gördünüz. Zincir kendine geldi ya. Evet dostlar, gaz yağıyla beraber zincirimizi yağdan arındırdık. Şimdi köpüğümüzü yaptık DALİN'le. Önce motorumuzu güzel bir ıslatalım. Şöyle şu kısımlar özellikle şu yağdan, kirden, pisten bir arınsın. Motor bayağı bir leş gibi olmuştu.
Şöyle komple ıslattıktan sonra yukarıdaki çeşmeye aparatı takmayı unuttuğumuz için atıyormuş. Tazyik o yüzden azalıyor yer yer. Şöyle komple motoru güzel bir şekilde şu kısımlarını falan böyle bol bol suyumuzu dökelim. Güzel bir bıcı bıcı olsun. Şimdi sıra geldi köpük yapma. Dalinle bıcı bıcı yaparız. <laughs> Evet dostlar, şöyle bol bol dalinimizden beraber motorumuzu köpüklüyoruz. <laughs> Tam kıvamına geldi şu anda. Şöyle. Petrolde de yıkanabilir. Elinde imkan olmayan arkadaşlar için. Gerçi benimkinde de çok imkan var sayılmaz ama yani hani şu düzenek için <laughs> şöyle şu kafa kısmını şöyle bol bol köpük diyelim dostlar. Ben de dediğim gibi çok fazla imkan var sayılmaz ama elimizden geldiğince tazikli sudan, pis sudan uzak tutuyoruz motorumuzu. Çünkü gerek motor bloğu olsun, şu kısımlar olsun, leke falan yapıyor. Motorumuz bu arada hiç çalışmadı bugün. Soğuk yani. O yüzden bu kısımlara falan rahatlıkla elimizi sokabiliyoruz. Eğer sizin sıcaksa kesinlikle elinizi değdirmeyin. Şöyle stopumuzu bol bol parlatalım. Arkadan gelen dostlarımız <laughs> güzel görsünler. Şöyle jantlarımızın içine. Bu arada zinciri yağlarken siz olun. Elinizi bu kısımlara çok fazla sokmayın. Hatta sokmayın. Veya motor çalışır durumdayken kesin ve kesinlikle bu şekil hani lastik dönerken şey yapmaya çalışmayın. Zinciri yağlamaya çalışmayın. Sağlık her zaman daha önemlidir dostlar. Allah korusun parmakları kaptırırsınız. Evet dostlar. Motorumuzu köpükledik. Şimdi güzel bir şekilde yıkayalım. Şöyle. Şey için kusura bakmayın. Polenlere bir tık alerjim var da. Ondan ötürü biraz ara ara burun akıntısı falan muhabbeti oluyor. Kusura bakmayın tekrardan. Şimdi taziyi de verdireceğiz yukarıdan. Hop. Şu anda motorumuzu tam böyle ilk günkü gibi tertemiz hale getiriyoruz dostlar.
Uhu. <laughs> Bu arada bu hortumun metresini 20 liradan falan satıyorlar. Tabanca 100-200 lira falan fiyatı var. Evde böyle bir şey yapmak isteyenler herhangi bir nalbura gidip bunlara sahip olabilir dostlar. Bu da işinize yarayacak bilgiler arasında yer alabilir büyük ihtimal. Şöyle devam edelim. Evet dostlar, şimdilik kaskı çıkartıp zincir yağlarken görüşürüz. Evet dostlar, güzel bir şekilde makinemizi şöyle gösterelim. Parladı. Şimdi kurutma zamanı, ondan sonra da zincirimizi yağlayacağız. Bu arada dediğim gibi DALİN gerçekten <laughs> motorun kokusunu bile değiştirdi. Bunu kullanmamın sebebi yani hani herhangi bir katkı maddesi bildiğim kadarıyla içermiyor. Çocuklar için olduğundan dolayı. Boyaya da zarar vermeyeceğini düşünerekten. Geç bakayım, kurutmaya başla. Veya elinizde böyle bir kardeş yoksa komşunun çocuğunu falan da alabilirsiniz. Çünkü bu tarz şeyler her zaman lazım oluyor. Güzel güzel. Elini sürme ama. <laughs> Zincir yağlarken görüşürüz bakalım. Evet dostlar. Motorumuz böyle. <laughs> Biraz savaş alanına döndü burası ama bayağı bir jantlardı. Kendisine geldi motorun rengi de. Şöyle etrafında dönelim. Bayağı bir kirletmişiz motoru, yağmura falan yakalandık geçen zaten biliyorsunuz. Zinciri temizledik gaz yağıyla. Öncesi ve sonrası yapmak isterim. Bakalım. Zaten videoda net bir şekilde belli olur. Zincirin rengi kendine geldi. Şimdi ufaktan yağlamaya başlayacağız. Motoru çok çalıştırmayı düşünmüyorum. Kendi elimle yapacağım şu kısımda. Ufaktan başlayalım. Yamaha'nın kendi orijinal bayisinden aldığım zincir yağı. Motul'dan daha kaliteli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şöyle görüyorsunuz zaten üzerinde bir katman bırakıyor. Yani yağladığınızı net bir şekilde görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Şimdi biraz bir iki tur attıktan sonra şöyle biraz daha yağlamaya devam edeceğiz. İç kısmına şöyle oliklerin içini de güzel bir şekilde yağladıktan sonra evet dostlar, kendine geldi. Şöyle bir iki tur attıktan sonra olayımız bu kadar. Zincir bakımı, motor yıkama ev imkanlarından beraber. Motorumuz da kendine geldi, zincirimiz de kendine geldi. GPM Motovlog'u izlediniz dostlar. Haşofmanımla birlikte. <laughs> Umarım videolardan keyif alıyorsunuzdur. Su şakası yapacaktık ama kendisi kaçıyor şu anda o tarafa. Su şakası yapamadık ilerleyen videolarda. Bu videoda bir şey eksik. Onu size söyleyeyim. Siz yıkadığınızda buna dikkat edin. WD-40 yok şu anda elimde. Motoru yıkadıktan, yağladıktan ve kuruladıktan sonra yapmanız gereken şeylerden bir tanesi bu tuşları abi. Şu kısımları Şunları, ayaklıkları, şu kısmı olabilir, şu kısım olabilir. Yani yaylı hareket eden bütün cisimlere WD-40 sıkın. WD-40 sıkın ki oksitlenme yapmasın. Güzel bir şekilde görevini yerine getirsin. Evet dostlar, GPM Motovlog'u izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım videolarımızı beğenir, abone olur, destek olursunuz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.